Günaydın. Şık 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 şık. Yeni kalktım. Hmm, falan. Şaka şaka. Kalkalı iki saat oluyor. Saat sekize çeyrek var. Oo, Loki Loki. Ayağımı çarptım bebeleri gezdirirken. Yaralarıma derman olmaya çalışıyor şu anda. Bugün Köyceğiz'e gidiyoruz. Biraz daha değişik yerlerini çekebilirim. Sabah kickboksa gideceğim. Yani birkaç bir iki saat sonra kickboksa gideceğim. Yavrularımı da alıp gideceğim. Kocam gelip bırakacağım gençler. Dedim ki seni beklersem çok geç çıkarız. Ben erkenden gideyim. En azından tam bir buçuk günüm olsun. Hani bir günlüğüne gitmiş gibi olmayayım diye. O yüzdendir ki onu almayacağım. Ben gideceğim. Ama bebelerimi alacağım. Çünkü orada da bebeler var ve bu bebeler sosyalleşmeli, sosyalleşmeli artık. Evde durmalarından ben üzülmeye başladım. Bak şimdi. Gezmeye mi gideceğiz anneciğim? Gezmeye mi gideceğiz aşkım? Aşkım gezmeye mi gideceğiz? Gezmeye mi gideceğiz? Nereye gideceğiz gezmeye? Nereye gideceğiz? Aldığın içine içine yapamazsın. Aldığın içine içine yapamazsın. Gezmeye götüreceğim size, evet. Evet. Evet oğlum, seni gezmeye götüreceğim. Dobi de gelsin mi Dobi? Dobi de gelsin diyor. Bak Dobi de gelsin diyor. Aa, aa, aa. Kendime durmadan yıldız veriyorum ama listeye asla uymuyorum. Deli gibi akşam gece onda on birde abur cubur yiyorum. Bunu zaten ben bilerek yaptım. Ee, uyumak için, yani kendimi kasmak için değil, tam tersine kendimi takip etmek için. Çünkü ben biliyordum kötü beslendiğimi, akşamları yediğimi, kilo aldığımı, bir şekilde yağlandığımı, kas oranımın çok fazla azaldığını falan hepsinin farkındaydım. Sadece kendime bunu yaptım. Hani ana olarak diyeceğim ki Nafia, bu vücudunun sebebi tamamen bu. İstersen eskisi gibi olabilirsin, istemezsen de böyle olmak istiyorsan da böyle olabilirsin e, mesajı vermekti kendime. Yoksa asla uyuyorum veya mükemmelim değil mi? Berbat besleniyorum yani. Ekmekler, makarnalar, çikolatalar hep havada uçuyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Yine de takip ediyorum ki bileyim. Yay! Hoşçakalın. Hoşçakalın. Sen beni bekle tamam anneciğim. Oh, kurban olduğumun çocuğu. Hocam size üzüm aldım şimdi. <laughs> Kafanızı kapatıyorum.
Allah'ım teşekkür ederim canım. Çok naziksin.
Biraz antioksidan yiyin. Tıraş olmuşsunuz.
Evet, hem de siyah üzüm. Tıraş oldum.
Kafanıza çizik attırmışsınız. Çok bela olmuş.
Evet. Ama gözüm baksana, gözüm kızardı ya. Bilmiyorum niye böyle oldu.
Gözükmüyor, neden?
Bilmiyorum, gözüm kızardı. Nazara geldim galiba.
Hocam gelsin. Video koyuyoruz, nazara geliyorsunuz.
Evet, nazara geliyoruz.
Hadi bakalım, sıra bende. Yapıyorum. Ayağım şey olduğu için çok uzun sürmüyor. Isınma.
Hocam.
Ben hazırım.
İlk üç dakika boyunca bunlara koyuyorum. Şınav yapacaksın.
Tek ayak.
on tane şınav çekeceksin tek ayak. Bu da bitti. Seni lapaya alacağım. Şeyi kolları koyacağım.
Ayağım sakat, duruşum yanlış olursa ayağımdan ötürü basamıyorum.
Tamam, sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. Dur şimdi bekle. Alacaksın, küçükleri alacaksın. Üçer dakikada beş set onu çalışırsın. E, ayakların sağlam olsa bunu ayakta ekleyeceksin. Başla. Adım atabiliyor musun solda sağda? Ha. Kollarını uzun uzun iyi uzat. Vücudun için. Sol kroşe biraz daha göster. Aynen. Ha.
Kollarımı uzatarak.
Evet.
Tamam. Şimdi beni izleyin.
Evet başla. Yok ya. Hadi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kendine?
Kaç dakika kaldı?
Az kaldı. Nafia'nın fişini çektik.
Hayır, Nafia'nın teliften
Ağırlıklarla kolları bitirdik. Şimdi lapada iyice öldürüyoruz.
Ben de teliften videoyu koyamıyorum.
Ve Nafia bugün Köyceğiz'e gidecek. Tatile gidecek ama ben onu buradan çok kötü bir şekilde göndereceğim.
Evet. Şu anda hiç güzel yapamıyorum. Sebebi de siz evde deneyin bunu. Siz yaparsınız, bana yazarsınız. Yapan yapar. Ben yapamıyorum aga. Yapamıyorum.
<laughs> Evet hazır. Aparkat.
Aparkatı yapayım bari. Parmağımdan ötürü dönemiyorum ben.
Evet, orada bir sakatlığımız var o yüzden.
Evet, az önce parmağımı da lafla vurdum.
Hareketler tam olmayabiliyor, o yüzden onun için kusura bakmayın, baştan uyaralım yani.
Evet, yoksa biliyorsunuz biz bu işi Arif Hoca'nın Instagram'dan takip edin.
Evet. Yoksa ne yapabiliyorsunuz bu işe ateş ediyor yani.
Şurayı yazalım. Oradaki reelslerimi izleyin. Sonra gelin bir daha izleyin.
Evet, hazır.
Değil mi? Aptal gibi gözüküyor olabilir. Ama öyle yani.
Evet ama çok zor bir antrenman.
Çok zor.
Yani ağırlıklarla ve e, farklı ağırlıklarla antrenman yapılıyor. E, oradan sonra lap antrenmanı gerçekten kolların en pump yapması gereken dönem.
Ecel tellerim gözükmüyor tam ama şu anda gözükmüyor çünkü bol giydim.
Bol değil yani.
Her yer yapışsa full, yani beynim akıyor şu an terden.
Yapış ucuna yapışmadığı için gözükmüyor. Yani ağırlıklardan sonra gelelim çok zor bir antrenman. O kollar kalkmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor.
Ben zaten o kadar çok...
İmkansıza yakın yani. Ama orada böyle o eldiven e, elinde otuz kilo gibi oluyor. kırk kilo gibi oluyor. Orada ne yaparsan kar. Yani amacımız da zaten onu o şekilde geliştirmek. Ama sonra ne oluyor? O kol kondisyonu bir alışıyor. Atıyorum mesela bir sonraki antrenmana veya işte bir hafta aradan sonra falan tekrardan gelişerek devam ediyor. Bir daha o kollarda öyle bir yorulma, düşme olmuyor.
<laughs> Nafia'yı tabii ki tebrik ediyoruz.
Çok terliyim, çok terliyim.
Çok güzel antrenmanlar yapıyor her zamanki gibi. Kendisinden çok memnunum.
Hocam çok terliyim.
Yakında maçlara çıkartacağız inşallah. Eğer aklına, aklına girebilirsek.
Hayır hayır.
Şu anda böyle diyor ama ben halledeceğim.
Şey diyorlarmış.
Yani ben de.
Şey diyormuş. Of, bu kızı antrenmana çıkarmıyor, çok aptal gibi yapıyor.
<laughs> Yok ya, estağfurullah.
Ya valla ben her videoyu koy, yani çektiğim videoları koyacağım. Yapacak bir şey yok. Her antrenman böyle çok profesyonel olmuyor. Yani şey olarak.
Tabii ki.
Performans olarak yani biliyorum aptal gibi yaptım, ben de hissediyorum.
Estağfurullah.
Ama çok zordu yani o tekmeler arka arkaya çıkmak.
Ya yaptığı antrenman gerçekten çok zor bir antrenman. Nafia zaten çok acı eşiği yüksek bir kız. Hani öyle kolay kolay antrenmanda bırakmıyor. O yüzden çok memnunum kendisinden. Maçlara çıkartacağız.
Ya hayır ya. Hocam bak terliyim diyorum. Umru değil. Şey beni maçlara çıkaracakmış. Ya hocam ya. Selam. Gel aşkım. Gel aşkım. Ay benim minik kuşum. Ay benim minik kuşlarım. Ay benim aşklarımmış bunlar. Bir öpeyim sizi gel. Oh. Duşuma girdim. Hazırlandım. Güneş kremimi süreceğim. <laughs> Her yere yedir. Boşa gitmesin. Şimdi yol için kahvemizi yapalım. Allah'ım dökmem inşallah. Bakar mısınız yani? Ben de kahve yaptım işte kendime. Döke saça yaptık. Bakın gideceğini anlayınca nasıl mutlu oluyor. Arabaya bineceğiz Dobby. Dobby. Hadi bakalım. <laughs> Dobby kalsın, Loki kalsın. Dobby ile biz gidiyoruz. Dur dur. Gel kızım. Aşkım. Evet. Diğer gözlüğümü çaldırdığım için denizde giymelik ucuz gözlüğümü de yanıma alacağım. Hatta en ucuzunu. Evet, yolculuğumuz başlıyor. Tam arabaya bindim. Dobby'nin kafasında kene vardı. Koştum eve, hemen bir cımbız falan aldım. Tarak aldım hani yapışmasın diye. Ben eve koşmadan bu arada düştü kene. Arabanın bir yerine düştü. Hiç bilmiyorum. Hiç fikrim yok neresine düştü. Şu an Dobby, Loki, ben ve bir adet kene. Kimliği belirsiz, nerede olduğunu bilmediğimiz bir kene. Yolculuğa çıkıyoruz. Hazırız. Su içtin anneciğim. Daha su... Hala istiyor musun? Çok su içtiler. Çok heyecan yaptılar ya. Şu an bu haldeyiz o yüzden. Sakar'dan iniyorum. Ya da Sakar'a çıkıyorum. İkisinden biri. Ne diyeceğimi bilemedim şu an. Allah! Bakın hani bildiğin köy. Hadi bakalım. Heh, nereye geldik? Nereye geldik? Ay, ay, aa. Dost. Kocaman olmuş dost. Değil mi dostu? Herkes buluştu. Kavga yok, kavga yok. Dobby? Kızım. Seni çok sevdim.
Bakalım dostluk kalsın.
Ay. Hadi gelin. Bu nasıl bir koş?
Hadi içeri.
Bu nasıl bir şey ya? E benim kızım gelmiyor bunlar. Hadi bunlar bu kadar erkek. Şaka gibi.
Gel hadi. Gel.
Ne haber pembe kafa? Saçların iyice güzelleşmiş.
Ha.
Anne bize neler yaptın? Oo, mercimekli patlıcan değil mi?
Evet, karnıyarık.
Karnıyarık. Sır.
Kısır, patates aldım.
Pat, mantar, patates. Anne ağzım suyu aktı.
Hadi bir de şey aldım, yaban mersin reçeli. Ev yapımı.
Bak şimdi anne, izle beni. Oha! Salyasını da sürdü. Oha! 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 Dost da geldi.
Dost da mı geldi?
Oha çüş dost. <laughs>
Dostik. Bana göre
Vay, böyle koyunca daha bile şey oldu. Ne haber anne?
Yavrum nasıl olayım, seni dört bin gözle bekliyorum.
dört bin gözde geldim anneciğim.
Ay damadımı bıraktın, nereye geldin sen? Abim yakışıklı damadım oldun sen?
Damadını bıraktım anne.
Ah benim güzel evladım, niye bırakıyorsun? Ne cadı kızsın.
Hülya bir saattir bunları koyarken çektiğim sanıp çekmemem.
Altı mı beş?
Dererere.
Neyi beni mi?
Seni de çek, hiçbir şey çek. Ay mısır da mı aldın?
Evet, mısır haşlıyor.
Anne, anne bana sübye yapacakmış. Sübye bilmeyenler için annem yaparken çekeriz.
Evet, severim. Hayır, o içime oldu.
Ah bu veganlar ne yiyor?
Ne?
Ay az önce yaptı hepsini. Az önce. E sen de ye, gel beraber yiyelim. Ya ben sevmiyorum ki öyle. Oha bu sevilmez mi? Hmm.
Gerçek mi yalan mı?
Efsane.
Hadi ya.
O kadar güzel ki anne. Bir kere çok güzel pişmiş mercimekler. Gerçekten kıyma gibi olmuş. Böyle yumuşak yumuşak olmuş.
Hı hı. Evet. Kavunu kesiyorum.
Evet. Kavunları kesip çekirdeklerini içinde biriktiriyorsun. Sübye yapışına geçtik.
Evet. Ne yapacaktım sana?
Bana baklava yapacaktın. Bunlar da vegan.
Bulamadım. Şimdi kavun da koyanlar var.
Bir iki dilim kavun da koy anne.
Koyalım mı?
Koyalım.
Lezzetli olabilir.
Koyabilirsiniz ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Biz şimdi koyacağız.
Evet.
Tat versin iki dilim.
Bir iki de. Ha. Ama tatlı mı önce kavunu kontrol edelim.
Kavunu kontrol et. <laughs>
Fena değil. Hatta vanilyası içinde gibi.
Ha, o zaman vanilya koyma.
Hmm.
Bunu altı sene önce mi almıştı Çağlar sana bunu? Bayağı eski değil mi?
Hmm. Evet. Yaşa.
Bak kendine. Çeşme suyundan mı yapacağım?
Evet. Çünkü bizim suyumuz kıymetlidir.
Biz köyceğizliyiz.
Evet, ben içiyorum vallahi. Hani misafir için alıyorum ama.
İç ya. Hani musluktan su içebiliyorsa iç yani. Zaten bütün sucular burada galiba değil mi?
Evet. Evet, evet.
Hadi bakalım.
Şimdi
Yallah!
böyle iyi mi?
Güzel.
Biraz daha koyayım.
Kafasına göre annem yapıyor anladığınız gibi.
Fazla koyu oluyor çünkü.
Bunu tülbentle süzdürüyor musun?
Tülbente gerek kalmadı. Şu ince şeyle.
Ha şey, ince şeyle anladım. Anam! Salya yapmışsın anneciğim.
Sonra vazgeç.
Neden konuşurken açıp duruyorsun makineyi?
Çünkü hiç.
Hiç YouTuber'lık bilmiyorsun. Seni böyle çekeceğim, kulak memeni koyacağım.
Biraz
Allah'ım ya, bitmiyor.
önce çekeceğim.
Şükür Allah yani ben böyle bir şey görmedim. beş saat sürdü ya.
Hey.
Benim çocuğum baş tacı, senin başının tacı. Bir sinirli. Agresif girl. Ve işte sübyemiz bu arta kalan kısım. Ben bunu bir kere tatlı yapmıştım. Woo, kavga mı var orada? Bu da babaları. Değil mi anne? Bu da koca baba. Hadi. Hadi. Bu da çocukları. Bir tanesi de orada. Bu da dost bildiklerim. Dost bildiklerim.
Başlayayım. Bunları biraz.
Kuru domatesle başlıyorsunuz. Annemle mutfaktayız.
Evet.
Ah bu veganlar ne yiyor? Anne edition.
Action.
Action reaction.
Analar.
Evet Hülya, hazır mısın?
Hazırız kaptan.
Hazırız. Biz şimdi yuvar... Anne! Anne! Anne yüzüme güneş doğdu. Yuvarlak çaya mı gidiyoruz?
Yes, yuvarlakçay.
Ice tea'ye gidiyoruz. <laughs> Yuvarlak çayda. Oh güzel esiyormuş burası. Yuvarlak çayda buz gibi sulara ayaklarımızı koyarak çay, kahve bir şeyler içeceğiz. Yemek yemeyeceğiz değil mi anne?
Yes kızım.
Yuvarlak çaya gidiyoruz. Yolumuz böyle on üç dakika, on beş yirmi dakika falan mesafede. Ne anne, dere mi o?
Evet, evet dere yani.
Evet, oraya gideceğiz, buz gibi kaynak suyu mu?
Kaynak. Evet.
İçebiliyoruz mu ayaklarımızı sokup?
<laughs> Vallahi Köyceğiz'de sular içiliyor.
Ayağımızla tatlandırdığımız suyu. Wow. O zaman birazdan görüşürüz.
Öyle bir lüksümüz var.
Thank you. Ağaçlar da iyiymiş. Bir dakika sonra oradayız gençler. Galiba herkes oraya gidiyor.
Sahil temiz oldu.
Okey.
Evet, gel gel gel. İnanılmaz ses var, biraz yakından durmalıyız. Bakın böyle yerler. Baksana.
<laughs> Çok güzel. Burayı hatırlıyorum sanki ben.
Ay evet, annemin storylerinden hatırlıyorsundur.
Aa, yo yo şey buraya gelmiştim sanırım.
Gelmiş miydin?
Aynen buraya.
Başka bir yerdir ya.
Yok anne burayı çok hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum hatta. Anneannemle gelmedik mi hiç buraya?
Ay başka bir yere geldik anneannemle değil mi? Buraya gelmedik.
Tabii başka yerlerde.
Arabayı park ettik. Böyle geze geze içimizden gelen bir yere park edip şey yapacağız. Oturacağız. Park edeceğiz. Bir yere çekeceğiz. Nasıl, heyecanlı mısın?
Çok.
Oo anne burası çok güzel. Baksanıza. Düşme. Kamera. Ya kamerayı çok sevdi anne.
<laughs>
Çok rahatım şu an.
Öyle mi? Ne güzel.
Ama bak her güzel detayı yakalaman lazım. Mesela şuraya çekeceksin.
Okey.
Ve çok fazla oynatmayacağım. Benim gibi. Hülya bak.
Aa süper. Evet, hava derecesi düştü. Oo, millet giriyor buz gibi suya. Hülya baksana, salıncak var, gel.
<laughs> Bu normal versiyon, Instagram versiyon.
Süs için mi yoksa?
Evet muhtemelen.
Anne düşersem çok kötü olur.
Olmaz anneciğim, niye kötü olur?
Hazır mıyız?
Hazır mısın?
Evet. Instagram versiyon.
Evet. Çok şimdi böyle.
Dur ayağımı değdireyim mi?
<laughs> Değdir değdir.
Suyun rengi güzel. Oo. Oo. Anne buz gibi. Dünya sen de yap, tamam mı? Bir dakika son.
Okey.
Oha çok güzel gözüküyor ama.
Beni.
Hadi. Islat ayağını. Tamam tamam. Bir daha son. Değdir. Bravo. İşte. Sen de sallansana. Ayağını da çırp anne. Uhu! İşte bu. Sürt ayağını. Ama şey yaparken şimdi sürt. Sürterek git. Bravo. İşte bu. Oo bir dakika gençler. Nafia. Sizin için. Oha. Woo! Bakar mısınız? Orada da salıncak var. Süper. Kameramanlar gelin, fotoğraf çekeceğiz.
Evet, bu tarafa doğru.
Ee, bu tarafta bak. Aa, buz gibi.
Oo.
Dünya gülümse. Asla kaçırmaz. Sen gerçek.
Bana işimi öğretiyor, para da vermiyor.
Sen gerçek. Sana sana sevgi vereceğim.
Para da vermiyor. Sus.
Bundan sonra arkadaşlar düşük bütçeli videolarıma kardeşimi kameraman yaparak devam ediyorum.
Bana
Bakın bugün de kickboxta parmağım.
seni değil ya, şeyi çekeceğim.
Tamam ya. Ulan benim de öğren öğrenmiş artık.
Allah Allah.
Her şeyi de öğreniyor. Evet.
Yani senin parmağını mı göstereyim? Zaten göstermişsindir.
Parmağımı göstermedim. Hocam vallahi hareket çekmiyorum morardı diyeceğim de çok hareket parmağı olduğu için çekemiyorum.
Bak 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 bak. <laughs>
Belli olmuyor ama bir kaymış yaptı.
Ne bedavası?
Bedavası ne olur?
Ben <laughs> ben bunu senden şey yapmayacağım mı zannediyorsun? Bana kaç bin kere yemek ısmarlayacaksın biliyor musun?
Ne istiyor?
Her gittiğimiz yere.
Hayır şimdi. Evet aynen.
Her gittiğimiz yere.
Onun o kadarını yaparım.
Evet.
Ee, Yeşil Vadi'ye gireceğiz. Orada çok ses olacak, su sesi. O yüzden şimdiden söyleyelim.
<laughs> sen, kam- sen eğer mikrofon alırsan çok fena olur bizim.
Mikrofonsa çok eğleniriz.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hayır, hep trigger warning koymak zorunda kalırsın. Ses çok fazla diye.
Ses çok fazla olabilir. Dikkat dikkat. Hülya bak. Hülya bak.
Ah, ah,
Huu! Çok güzel. Aa, burası soğukmuş ya. Benim yerimden daha soğuk. Oha, buz gibi.
Aa.
Bununki daha güzel anne. Burada şey var. Evet, burası daha güzel ama.
Hazır mısın ya? Çıkar. Turbomuz. Kaslı kollarımla. Turbo.
Bir an nasıl bir deneyim? Ne hissediyorsun?
Ha, çok eğlenceliydi.
Korktun mu?
Ee, hayır, ayağımı kıracağım diye korktum.
Nasıl? Ayağını, burnunu karıştırma. Kameralar.
Ayağımı kıracağım diye korktum.
Oturalım hadi. Çok iyi ya. Bize biraz çiz. Bakın. Ay. Komple burada çizim yapıyor.
Artık.
Evet, şimdi patatesimizi yedik. Biramızı içtik. Bira artı on sekiz olduğu için göstermedim. Ne kadar da edepli bir insanım değil mi? Hülya ödedi. Hesaplar Hülya'dan.
Hiçbir şey de içmedim. Bira da bile içmedim ben.
Hiç hiçbir şey içmedi.
Patates yedim.
Kameramanlık yaptı.
Patates şu kadar yedim. En çok siz yediniz.
Bir heyecanlandım.
Allah'ım bu kız da sömüremis yani, yapacak bir şey yok.
Ama yavaş yavrum yavaş kuzum.
Nereye geldik anne?
Gölümüz Köyceğiz gölümüz işte.
Köyceğiz'in gölü. Köyceğiz'de deniz yok değil mi anne?
Yok ama denizle bağlantılı bir göl var.
Evet ya.
İztuzu plajında.
Yarın da tekne turu yapacağız eğer bakalım tekneler boşsa.
Evet.
Çünkü anneme dedim ki Anne dedim, İztuzu'na mı gideceğiz yarın?
Karetta karetalara Şeyini görecek. Tabii oraya götürüyorlar ve birçok yere Selimiye kaplıcası var.
Ha. Evet.
Ondan sonra İztuzu Dalyan kanalları.
İztuzu, Dalyan. Onların hepsine yarın mı gideceğiz? E Dalyan'a pazar gidecektik.
Evet, kral mezarları. Hayır, Dalyan'ın kanallarından geçeceğiz. Pazarda içini gezelim.
Allah, buna basarsam düşer miyim anne?
Ne o?
Allah. Ben buna deniz derim anne. Bu bence deniz.
Ya biz de deniz diye bakıyoruz zaten.
Aynen. Hiç de göle benzemiyor bildiğin.
Göl yani. Ama denize bağlantısı olduğu için tabii tatlı su.
Bildiğin deniz. Peki tatlı su balıkları bunlar da herhalde.
<laughs> Evet.
Evet. Çok tatlışmış. Makbir kapiko.
Ay başım olacak olacak.
Hülya ne biçim kameraman? Elime kamerayı verdin. Yeter dedin.
Aynen yeter dedim. Çekme artık şey.
Çekem, çekme mi artık? Ne kadar ayıp.
Hem çekmede hem de saçları salıyor falan.
Hem saçlarını açıyor.
Saçlarım öyle kafam şişti.
Yan cebime.
Hem de şov yapıyor bana.
Evet.
Ay yavrum.
Çok tatlı kız. Güzelmiş böyle böyle kafeler mafeler bir şeyler bir şeyler. Benim vlogluğum bu kadar yani. Zaman geçtikçe güneş battı. Saat sekizi yirmi üç geçiyor. Hava hala aydınlık. Benim vlogluğum yavaş yavaş bitiyor yani. Sabahın köründen beri vlog çekmeye çalışıyorum. Ne için?
Bak gelin bile var.
Ne için anne?
Gelini görmek için.
dokuz yüz doksan. Aa evet. Gelinlik gelin var. Ay dur. Çekemedim. Bakınız gelin. Şey. Ne için yapıyorum bütün bu vlogları? dokuz yüz doksan sekiz izlenme olsun diye. Anne bak çok ufaksın sen.
Evet, minik minik minik.
Arkadaşlar benim bir doksan iki olduğumu biliyor muydunuz? <laughs>
Bu anne bir yetmiş falan yapıyor.
Senin de iki metre olduğunu. Şaka şaka. Ne haber Hülya? Peki benim bu kafaları çekmem. Neyse işte güzel bir gün oldu ama değil mi? Çok eğlendim valla.
Bir de sonuna gelince güzel geliyordur.
Aynen. Sonuna gelince evet, güzel verimli bir gün oldu. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman ne diyoruz Hülya? Kanalıma abone. Konuş konuş.
Kaçın, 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 kaçın.
Kaçmayın. Kanalıma abone olun ve takip edin, beğenin, yorum yazın. Ha bir de ufak bir dipnot. Instagram'da neden yokum?
Ay gerek yok söyle.
Bunun için skandal bir video çekmeme gerek yok. İki dakika söyleyeyim. Bir de diyor ki bana gerek yok söylemene diyor.
Gerek, yani söylemene ne gerek var?
Hayır dur şu şemsiyeleri çekeyim reklamlardan sonra. Bakar mısınız? Hani şurada fotoğraf çekelim mi? Neyse fotoğrafımızı da çektik. Ne diyorduk Hülya? Neden yokum? Çünkü baydı. Yani kapatmadım, dondurdum. Şemsiyeler çok güzel gözüküyor arkada. Annem de resme bakıyor. Değil mi? Baksana. Hülya saçıyla şemsiyeyle uyumu ve şemsiyeyle... Neyse işte. Canım sıkıldı ondan kapattım yani. İlk defa umurumda olmadan kameraya konuşabiliyorum. Normalde bu kadar konuşamam.
Evet.
Çiçeğe bak. Çiçek sen ben. Kıt. Annem ne yapıyor? Annem resmi o kadar beğendi ki koyacak. Neyse. Köyceğiz çok tatlı, çok hoş. Bakın kop kop.
İnsanlar bana bakıyor, beni bir şey sanıyorlardır. En son Bodrum Bodrum vlogunda böyle çektim.
Ben bunu
Aa bugün nasıl gözlüğünü kırdığından bahset.
Ya yüzüme böcek yapıştı, sonra gözlüğüme şey yaptım.
Gözüküyor mu? Çiziye bakar mısınız? Mahvetti. Neyse. Buradan mı Hülya?
Anne buradan mı?
Şimdi yarınki tekne turuna soracağız.
Teknelere bakalım.
Tekne Bey'in arkadaşlar hangisini istersiniz? Yarınki bir sonraki videomuzda hangisiyle gezelim?
Bana mı demek
Öf neyse iyice rezil oldum. Elimde de kamera.
Şöyle dönelim mi?
Neyse anne sen de bir şey söyle, kapatalım artık bu videoyu.
Lütfen takipte kalın bizi.
Aferin kız. Ay bunlar işi biliyor.
Ha bulamazsak da hakikaten.
Peki benim çekmeye devam etmem. Ama çok tatlı yerler varmış.
Öyle. Burada kahvaltı.
Neyse anneme rezervasyon yaptır dedim, hala henüz bulamadık.
Bulamazsak.
Aa anne burada neler var?
Evet burada e, şey sığla ağacının şeyleri.
Önce yerimizi ayırtalım, sonra oraya gezelim.
Seyredeceğiz.
İşte yarın gideceğimiz yerler. Anne beni böyle çamura bulacak mı?
Ya ben midem bulanır.
Cümlem yarım kalmasın. Neyse bulduk. Kişi başı yüz elli lira. Bu arada iyi fiyat anne.
Evet.
Bundan üç dört sene önce doksan liraya bir yerde gitmiştik. Şu an onunla düşününce enflasyon enflasyon küçük matematik hesapları.
Vallahi Çeşme üç yüz elli, e, Akyaka iki yüz elli fiyatlar.
Burası yüz elli. Ben
Belediye bağlanmış.
işte normalde tabii ki de tavuk, et, köfte veriyorlar.
Evet, aynen.
Ben et değil tavuk, köfte, balık. Ben makarna, salata. Yani veganlar da yapabilir. Evden de getirebilirsiniz.
Evden alıyoruz.
Ben alacağım ya kısır mısır bir sürü şey. Çünkü ben açlığa dayanamam aslında, zaten görürsünüz. Neyse şimdi hoşça kalın. Hadi görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Herkes yorum yazsın. Hoşça kal, bizde kal, takip et. Lokma mı?
Hadi lokma.
Lokma istediğinde sıcak yapılır. Lokma yiyoruz arkadaşlar. Bu video kapanmıyor. Bu video bitmiyor. Bitmeyen lokma yapmışlar. Hülya mı ısmarlıyor anne?
Evet. Ama burada kart geçmez.
O zaman ısmarlayamam.
Neden, paran yok mu?
<laughs> Afiyet olsun, iyi akşamlar.
Lokma vegan mı? Vegan.
Hmm.
Hülya bakayım gözlerine. <gasps> Harika oldu. Wow.
Nereden geliyorsunuz abla?
İzmir.
İzmir. Ha.
Hmm.
Güzel mi peki, beğendin?
Ağzımız tatlandı anne. Kesene bereket.
Hmm.
Köpeğimin tatlılığı. Şimdi bir sokağa gezelim. Bu video bitmiyor. Bitti bitti deyip bay bay deyip deyip devam ediyorum.
Burası sabunlar, yağlar.
Baya böyle değişik değişik yağlar yani. Bak okaliptuslar falan. Bu ne anne?
Dinlemek lazım.
Tohumları, posaları. Ne bu? Tohumları, posaları. Oo. Ha, çörek otu çekiliyor. E, tabii posası. Ha, çok iyiymiş.
Burada da doğal taşlar.
Kolay gelsin.
Burası sanat sokağı.
Ay anne bu ışıklar çok güzel ya. Ama elektrik istiyor değil mi? Ama elektrik istiyor. Çok güzel yapmışlar. Köyceğiz. Bir tane alacağım birazdan. Ben dur hatta alayım hemen. Anne bak şimdi. Bak. Sıkıyorum. Ha. Artistik jimnastik. Ha.
<laughs> İyi.
Çok iyi değil mi?
Ay çok bir şey. Güzel sanırım.
Hiç hiçbirinin açısını ayarlayamam. Ha. <laughs> Ya da böyle sallayayım. Ah. Çok beğendim.
Tuğla falan. Aa, tuğla yağında var mı?
Herkes bir şey aldı. Bu da böyle bir yer.
Hmm.
Şeker aldım, biberiye yağı aldım.
Hmm.
Bozuldu. İtiklemeyin, rahat bırak. Hayır.